Duygu ve düşüncelerinizi alalım başkanım. Yine bir iftar organizasyonunda OTİAD ailesi olarak bir araya geldik. Ne söylersiniz efendim?
Şimdi OTİAD ailesini burada ağırlamaktan ve böyle mübarek bir Ramazan ayında manevinin yüksek olduğu bir günde bütün OTİAD ailesini burada ağırlamaktan ve onlarla birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. O da şimdi iftarımızı açmak üzereyiz, yaklaştı. Bu anlamda da katılım gösteren İKİB başkanımız var, İTKİB başkanımız var, değerli STK başkanlarımız var, kaymakamımız var. İnşallah OTİAD ailesiyle birlikte hepsini bir arada ağırlamak çok keyifli ve güzeldir. Aslında biz iftarımızı genelde bizim kendi Osman Bey bölgesinde yapıyoruz ama bu sene değişiklik olsun diye İstanbul'u da buradan bu güzel manzarayı da seyretmek çok keyifli ve güzeldir. Önemli olan bu anlamlı günde OTİAD ailesinin bir arada olması bizim için çok gurur verici. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz başkanım. Sağ olun.
Sağ olun.